Çok eğlenceli olacak. Evet. Ben biraz kasıldım. Biraz öğrendim oyunu. Şu anda rahatta kalın. Evet. Hesap nasıl? Bence mükemmel. Sizce nasıl? Neyse. Evet. Amacım 1 milyon. Ama benim düşüncem 1 milyon olan kadar ben 70 yaşına gelirim. Evet. Benim düşüncem böyle. Siz düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın ve size destelerimi göstereyim. Nasıl? Mükemmel değil mi? Koleksiyonumu göstereyim. Böyle. Evet. Çok iyi. Mükemmelim. Evet. Şimdi kupa yolu ne varmış burada? Ne varmış? Göster. Göster. Ne var burada? Niye buraya girmemi söylüyorsun? Burada ne var? Evet. 600. Bunu almamıştım. Videoda alayım dedim. Neyse, şimdi bir oyuna girelim ve proluğumu görün. Bakalım ilk kurbanımız kim? Açıl. Nasıl yapalım? Dev artı bu. Artı bu. Artı bu. Artı bu. Ona vurma. Onlar hepsini alır. Şu mini pekkayı şuraya atmam gerekiyor tek. Böyle. Saldır. Saldır aslanlarım. Saldırın aslanlarım. Hayır, vurmaması gerek. Yendik. Bu kadar. Gördüğünüz proluğumuz artık. Pro olduğumu anladınız. Evet. Mükemmel. Bu hala açılmadım ya. 7 ne? 7 çok. Şimdi aç. 7 çok. Oo. Bunun adı ne? Valkür. Mezar taşı. İskelet. Bunun adı bombacı olmalı. Oo, bildim. Gördünüz mü? Kesinlikle kafadan sallamadım. Neyse. <clears throat> Bir maçta oynayalım isterseniz. Evet. Mükemmel. Oynadık. Sizin de bu Clahs Royale oynamanızı tavsiye ediyorum.
Eğlenceli bir oyun. Sarıyor yani. Neyse. Öldürün aslanlarımı. Kombra'yı yenelim. Kombra. Yeneceğim seni. Pislik. Öldür onları. Gizlice bizim şeylerimizi öldürüyorlar. Pislikler. Eyvah. Her şey. Bunun adı neydi? Şövalye miydi? Neyse buna kaldı. Yapabilirsin. Evet. Evet. İyi oyundu kardeş. Bazen herkes sevdiklerini öldürmelidir kardeş. Neyse. Çok uzatmadım. Evet. Ne oldu? Ne oldu? Bunu alalım. Mükemmel. Aç aç. Ne oldu? Geçmedik mi? Nasıl geçmedik ya? 300'de mi? 300 çok. Dev. Sen önemlisin. Sen olmadan biz yapamayız. Mini Pekka. Kıskanma sen de. Neyse bir kere daha oynayalım. Sonra ona göre bakarız. 300 olduk mu olmadık mı diye. Min bile demon. Demon. Seni gözüm tutmadı demon. Seni yiyeceğim demon. Neyse. Oo, oradan atmasaydım keşke, kötü oldu. Öldür onu pisliği. Hop. Bilgir. Öldür onu. Biraz fazla elinde kılıç var, batırsana. Hadi. Hadi bir kere daha. Bir kere daha vuramadı ya. Neyse büyülerle onu hallederiz. Alev topu. Alır mı o kuleyi? Aldı. Helalsin be. Boşu boşuna giriyor. Neyse işte 3-0 yendik. Yendik, pişirdik, dolma yaptık, yedik. Evet olduk mu? Olmamıştık aslında. Aa olmuşuz. Evet. 6 kupa beleş. Artık bunların gelmesi gerekiyor. Sizce bombacı mı bu mu? Bence bakalım. Oy mükemmel. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Bombacıyı alacağım ben. Kaç tane şeyi tek başına halletti be. Adam be adam adam. Adam olmasa bile modam. Bu kim? Witch Mochi. 300 kupada bunlar nasıl yapıyorlar? Ben de yapmak istiyorum. Ben garibanım. Garibana vermiyorum.
Hadi gidin gidin. Yiyin onları. Yiyin kardeşlerim. Sen de git. Boş durma. Evet. Aferin be. Adamsınız be. Git. Savaşmak iyidir. Git sen de git. Doğru lan. Bu kafesti. Niye attım ben bunu? Neyse içinden bir şey çıkacak. Evet, kaslı. Oraya gitme lan. Oraya gitme lan. O. Sağ kroşe, sol kroşe. Evet. Koş mini Pekka. Sen olmasan ne yapacağız bu mini Pekka? Hadi. Hadi. Bir kere daha bıçakla. Bir kere daha bıçakla. Ona gitme. Ona ne? Aa, öl. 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 Cücük. Yeah. Öldürdük. Bir durmadı be. Görüşürüz. Artık sen yoksun. Öldürüm mü? Defansta kalmamız gerekiyor. Hiç atağa çıkamıyoruz. Ha, atağa çıktık. Evet, mükemmeliz. Evet, öne çıkanların hepsini ezip geçiyoruz ve maç bu kadar. İyi oyundu kardeş. Bazen böyle olur. Ne diyeceğimi unuttum. Hatırladım. Bazen insanlar sevdiklerini de öldürmek zorundadır kardeş. Hayat böyledir kardeş. Kaç seviyeyiz? 330. Hep ona basıyorum ya. Aha. Bombacı tabii ki de. Adam be. Öbürüm adam. Bombacı kimin yerine koyalım? Önemli, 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 önemli. Hangisini acaba? Bir düşüneyim. Düşün. Hala düşün. Biraz daha düşün. Biraz daha. Şimdi alev topunu çıkarsak bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Çıkar. Hiçbir işe yaramıyor. Tak. Hadi. Kullan. Evet. Oh yeah. Şimdi ilk seviye biraz daha. 3 seviye. 5 seviyeye çıkarsın sen.
4 seviye. 5 seviye. 6 seviye olur musun? 6 seviye. Oldu mu? Olmadı. Ne oldu? Ne oldu? Söyle. Bu ne? Bu ne? Aa, işte bu. İşte bu. Daha önceden söyleseydin ya. Daha önceden söyleseydin daha çabuk kullanırdım. Niye bana bunları söylemedin ha? O destansı. Yani şimdi onu yapsam olmaz. Onu yapsam asla olmaz. Hiç. Bunu yapsam sonra nerede o? O nerede? Kör mü oldum ben? Bunun yerine bunu taksam ve bunu güçlendirsem ve bunu da güçlendirsem mükemmel. Bunu da güçlendir. Güçlendir. Şövalye. Önemlisin sen, önemli. Sen olmadan olmaz. Evet. Bunu da açalım ve videoyu kapatalım artık. Tamam. Önemli bir şey gördüm. Bu. Neyse, gerek yok. No. Yükselt. Bunu da yükselt. Başka. Gerek kalmadı. Neyse. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.